Korku oyunları ile aranız nasıl? Benim pek iyi değil. Hatırlıyorum da korku kavramında oynadığım ilk oyun Half-Life'tı. Şimdi sen şöyle düşünebilirsin. İnternet kafede LAN'dan bağlanarak kafedekilerle versus attığımız bu oyun nasıl oluyordu beni korkutuyordu? Bunun genel sebebi Liminal Space adı verilen bir etki. Ya da sadece benim eksi otuz bir I Q bir amık veledi olmam. Liminal Space yani normalde içeriği dolu olduğunda hiç korkunç olmayan ama içerisinde bir tane bile canlı hareket yokken o boş atmosferiyle oyuncuyu iliklerine kadar korkutmaya başaran etki. Bunu genel olarak çoğunuz Counter Strike'da yaşamıştır. İnternetten oyunculara karşı veya botlara karşı hep oynadınız. Ama içerisinde bir tane bile bot ya da oyuncunun olmadığı bir map'te hiç oynadınız mı? The Survivor. Map'i açtığınız an arkadaki kurtların uluyuşu, karın o soğuk esintisi, etrafta kimsenin olmamasına rağmen hala çalışır durumda olan o arabalar. Normalde burada binlerce kez savaştınız. Ama o anın heyecanı ile atmosferi hiç dikkate almadınız. Ama şimdi yalnızsınız. Tek başınıza. Hissettiğiniz bu korku, işte bunun adı Liminal Space. Bunu gerçek hayatta bile yaşıyoruz. Örneğin bu resim size korkutucu mu geldi? Peki bu korkunç mu? Bu gördüğünüz resimlerdeki yerlerin ikisinin de aynı yer olması dışında bir problem yok aslında. Tek farkı birinde hiçbir canlı hareket göstergesi yokken diğerinde canlılık akıyor. Liminal Space korku konusunda gerçekten önemli bir faktör. Oynadığımız çoğu korku oyunu ekrana bir şeyler fırlatarak oyuncuyu korkutmakta. Peki ya online korku sektörü? Onlar ne durumda? Piyasada Phasmophobia ve Devour gibi yapıtlar var. Yakın zamanda Liminal Space etkisini en iyi gösteren şey Backrooms'tu. Etrafta kimsenin olmayışı, sararmış görüntü ve atmosferdeki o ses efektleri. Sanki bir anda ekrana bir şey fırlayacakmış gibi. Dediğim gibi korku oyunlarıyla pek iyi geçinemiyorum. Bu sebeple hangi korku oyunu daha iyi onu söyleyemem. Kim istemez ki arkadaşlarınla oynayıp korkabileceğim bir oyun? İşte o gün verebileceğim en kötü kararı verdim. Bundan birkaç ay önce bilgisayarımda rastgele takılırken arkadaşım bana şöyle bir şey söyledi.
İlhan, şimdi bir oyun var. Oyunda bilmediğin birisi tarafından işe alındıktan sonra bir yere gidiyorsun. Ve burada sabah sekiz akşam on ikiye kadar çalışıyorsun. Sigortan yok, yemeğin yok. Ölürsen bok yoluna gidiyorsun. Ailende bir bok vermiyorlar. Mesela rastgele biri gelip sana arabayla çarpabilir ya da ne bileyim kafana rastgele bir supply drop düşebilir. Ya da ayağın kaydı, amcan hamile kaldı, elin götüne girdi, arkadaşının kafası da senin götüne girdi, böyle şeyler oldu. Bu kişi arabayla çarptı, gitti Amerika'ya kaçtı. Bitti. Yok baba uçtu. Benle birlikte bu yarağı yemeye hazır mısın?
Hmm, hayır. Ben de Steam dolara geçtiğinden beri hiç oyun almamıştım. Neyse deyip oyunun mağazasına girdim ve oha lan altı dolar mı, sen ne yapmaya çalışıyorsun, beni yatırmak mı istiyorsun, altı dolar tam iki yüz T L diyerekten bu oyunu almadım. Ardından arkadaşımın gözünde bir rütbe atlamak vasıtasıyla at kafasından yarra ve sonuç olarak Lethal Company'yi deneyimlemiş oldum.
Lethal Company. Oyunun temel mantığı S C P Containment Breach'e bir hayli benzer. İkisi de bir tesiste sıra dışı varlıklarla belirli görevleri yapmaya çalıştığımız oyunlar. Lethal Company'den bahsedecek olursak siz ve diğer üç amip arkadaşınız uzay geminizle rastgele oluşturulmuş gezegenlere inerek indiğimiz gezegendeki terk edilmiş tesislerde çalıştığımız şirketimiz için malzemeler topluyoruz. Gezegenlerin her birinin farklı bir teması ve zorluğu var. Tesis içerisinde çeşitli yaratıklar bulunmakta. Bu çeşitlilik kimi zaman kafanıza yay yerleştiren bir yaratıktan, kimi zaman da elli kuruş isteyen, vermeyince de bıçaklayan kekoya kadar değişmekte. İçeride kullanabileceğimiz bazı aletler var. Karanlık ortamlar için el feneri, keko için kürek, arkadaşlarınızı trollemek için teleport, birbirinizle haberleşmek için telsiz. Bunları da tesisten topladığınız malzemeleri şirketinize sattıktan sonra gelen para ile geminizde bulunan terminalden sipariş veriyorsunuz. Siparişler bulunduğunuz gezegene bir uzay aracı ile inmekte. Ama dikkat edin, altında durmayın. Gemimizde sadece sipariş vermek ve gezegenden ayrılmak dışında birbirimizin nerede olduğunu gösteren bir ekran da var. Bu sayede istenildiği takdirde gemideki kişiye telsiz aracılığı ile tesisteki kapıları terminal aracılığıyla açtırabiliyoruz. Yani baktığın zaman mantığı gayet eğlenceli ve kolay bir oyun. Fakat sunduğu deneyim açısından benim ilk defa karşılaştığım bir şey sunuyor. Proximity Chat. Bu özellik oyun içerisinde o kadar iyi bir şekilde entegre edilmiş ki girdiğiniz mekandaki ses yankıları, dış mekandaki ses uzaklıkları sanki gerçekten oradasınız da sesi duyuyorsunuz gibi. Normalde sesli sohbet deyince uzaklığınız ve mekanınız ne olursa olsun arkadaşınızla konuşabilirsiniz, değil mi? İşte bu oyunda onu yapamıyorsunuz. Gerçek hayattaki yakınlık uzaklık kuralları neyse bu oyunda da aynıları geçerli. Ve bu özellik deneyimi en üst sıralara taşıyor. Yani evet, oyundayken Discord kullanmıyorsunuz. Arkadaşınızın uzaklardan gelen boğuk çığlıkları, kendi kendilerine sövdükleri anları duymak ayrı bir komedi yaratıyor. Bir başka unsur ise atmosferi. Videonun başında bahsettiğim gibi bu oyun liminal space etkisini kullanıyor. Tamamıyla boş ve cansız odalar. Attığınız her adımın yankısı, patlamış borulardan sızan gazın sesi, tüm bunların yanında etrafta dolanan yaratıkların ayak sesleri. Mesela bu gördüğünüz şeyin ismi Hoarding Bug. Halk arasındaki ismiyle bu çocuğu. Hızlıdır, ya canınızı ya da malınızı ister. Öldürmesi kolaydır. Bu oyunun yaratıkları hiç normal değil. Mesela arkanızda sizi kovalayan ayaklı köpek balığı mı var? Ve siz ondan kaçmak için bir yere girip kapıyı mı kapatıyorsunuz? Boşuna kapatmayın. Çünkü bu oyundaki yaratıklar kapıları açabiliyor. Bu oyunda en az salak yaratık bile kapıları açabiliyor. Yani anlayacağınız şekilde en beyinsizi bile üç bin kelime biliyor, ateş yakabiliyor. Bir sürü birbirinden farklı yaratık bulunmakta. Bunların içinde Marvel'dan kovulan örümcekler ve kocaman ağzı olan şeyler dahil. Ama asıl olay bunlar değil. Mesela Bracken. Bunlar tam bir korku abidesi. Size kendisini göstermekten kaçınır. Sinsidir ve zekidir. Eğer size doğru koşuyorsa birkaç saniye bakın, bu sizden uzaklaşmasına sebep olacaktır. Ama fazla bakmayın, yoksa sinirlerim sizi yine öldürebilir. Öldürdüğü yetmezmiş gibi bir de cesedinizi çalıp götürüyor. Siz önde malzeme ararken arkanızdaki arkadaşınızın ölüp ölmediğini bile anlayamıyorsunuz. Arkanızı döndüğünüzde gördüğünüz tek şey yere damlamış kan parçaları. Sapık Bu çocuğun cesedi de alıp gitmiş. Peki ya boynu yaydan olan bu mankenimsi yaratığa ne dersiniz? Göz temasını kestiğiniz anda sizi öldürmek için üzerinize doğru koşuyor ve kafanızı koparıp yerine yay sokuyor. Peki ya en epiğine gelirsek? Hayalet kız. Spamlanma ihtimali oldukça düşük. Bu yaratık oyun başına rastgele bir kişiyi seçiyor ve sadece ona gözüküyor. Ve seçtiği kişi ölene kadar onu kovalıyor. Sizler ise o sırada kendi kendine ölen ve bağıran takım arkadaşınızdan başka bir şey görmüyorsunuz. Bir de bu kutu kafalı var. Kendisi Jester. Kafasındaki kutuyu çalmaya başladığında kaçmaya başlasanız iyi olur. Çünkü yaptığı şey kafasındaki çarkı çevirmek değil, bir geri sayım yapmak. Geri sayım bittiğinde ise nerede olursanız olun sizi öldürmek için koşarak gelecek ve onu durduramazsınız. Bütün bunlardan sonra tesise girmektense dışarıda mal mal takılmayı mı seçtiniz? Bu da sizi kurtarmayacak. Onunla tanışın. Kör köpek. Kendisi isminden de anlayabileceğiniz gibi kör ama kulakları aşırı sağlam ve yerinizi bu sayede tespit edip sizi avlıyor. Bu da oyundaki en önemli şey olan proximity chat'i devre dışı bırakıyor. Bu yaratık etrafınızdayken çenenizi kapalı tutsanız iyi olur.
Kanka solda köpek, solda köpek, köpeğe gidiyorsun. Kanka köpeğe gidiyorsun. Gitme. Nara. Nara. Nara geleceğim duruma göre. Koydum. Orada mısın? Duyuyor musun? Duyuyor musun? Köpek altında inme.
Lan ne bağırıyorsun?
Köpek altında.
Gel a**ına koyayım.
Korkuyorum köpek altında. Ya yukarıda yukarıda yukarıda.
Geleceğim mi artık?
Korkuyorum. Ölmek istemiyorum bu saatten sonra. Lan!
Geleceğim mi? A**ına koyayım ya. Bir ton parça bıraktım orada senin yüzünden amına koyayım.
Köpek vardı.
Köpeğini kanka sal amına. Geleceğim burada bekleyeceksin ya.
Köpeğimi sikme. Köpeğim yok benim. Kanka köpeğe denk geldim. Köpeğe. Ben dedim ki tek tek gireyim.
Ya s**eyim köpeği ağzını ağzını kessen geliyorsun ya. Köpek saldırmıyor zaten. <laughs> Korkuyorum diyor bir de ya.
Kalan yaratıklar ise S C P otuz beş, Fındık Kıran ve üstünüze bekleyip altından geçtiğinizde kafanıza sıçan götü sikik orospu çocuğunun amcık hoşafı göt lalesi bok böceği tesisten alabileceğinizi aldınız ve gemiye getirdiniz. Peki ya şimdi ne olacak? Geminizi gezegenden kaldırıyorsunuz ve şirketinizin malzemeleri sizden almak için bulunduğu gezegene iniş yapıyorsunuz. Ve elinizdeki her şeyi satıp burada parayı çeviriyorsunuz. Ama durun, hemen sevinmeyin. Şirketiniz çalışanlarına mobbing yapmayı sevdiği için siz değerli çalışanlara bir kota belirliyor. Eğer ki kotayı tamamlayamazsanız hemen endişelenmeyin. Şirket sizler gibiler için özel bir eğitim alanı hazırlamış. Burada sizin gibi kotayı tamamlayamayanları eğitiyor ve bu sayede nasıl istenilen kotayı doldurabileceğinizi öğrenebiliyorsunuz. Yani kısaca Among Us oluyorsunuz. Sonrasında ise aynı şeyleri tekrarlamaya devam ediyorsunuz. O zaman aynı şeyleri tekrarlaya tekrarlaya sıkıcı olmaz mı diye soracaksınız. Hayır. Lethal Company'de indiğiniz her gezegen birbirinden farklı ortama sahip. Bu sebeple bir öncekinde yaptığınız şey bir sonrakinde aynı olmuyor. Peki bu da mı yetmedi? Oyunun mod desteği de var. Kim Skibidi tuvaletin kendisini kovalamasını istemez ki? Ya da dört kişilik sınırı mı? Siktir et. dördün yanına bir sıfır koyarız, olur biter. Ya da bu kekoya çok yakışan bir ses paneli de ekleyebiliyoruz. Lethal Company bu kadar iyi yapan şey tek bir şey değil aslında. Her şeyi. Proximity chat'inden tut atmosferine, atmosferinden tut zamanlamalarına kadar her şeyiyle mükemmel. İki saniye önce arkanızda konuşan arkadaşınızın bir anda bağırma Sesiyle ortadan kaybolması mı dersin? Tesiste dolanırken arkadaşınızın bir anda size ses vermeyi kesmesi aklınızda bir sürü teori dönmesine sebep oluyor. Kimin hayatta olup kimin öldüğüne dair hiçbir bilgi verilmiyor. Her an her şey olabilir. Ve işin daha da garibi ise bütün bu her şey sekiz yüz altmış yedi megabayt içerisinde bulunuyor olması. Bir erken erişim oyunu olmasına rağmen oldukça mükemmel. Parasını kesinlikle hak ediyor.
Ha! Git lan, git lan, git, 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 git.
Burada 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 burada. Kim ölecek? Koyayım ben öldüm ya.
Öldüm amına koyayım.
Aa, aynı anda ikiledi.
<laughs> Bu da öldü.
Aa, üçledi.
Mutlaka siz de alıp deneyimlemelisiniz.
Bu arada parası olmayanlar için oyun crack'te de var. Yani şimdi yani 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 şey şey yani.